Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Şampiyonlar Ligi'nde Newcastle United ile Borussia Dortmund karşı karşıya geliyor. Oynadığı iki maçtan 4 puan toplayan Newcastle United son Şampiyonlar Ligi maçında PSG'yi 4-1 mağlup etmişti. Ligde de son maçında C Palace'ı 4-0 mağlup eden Newcastle galibiyetlerini sürdürme peşinde. Borussia Dortmund ise PSG'ye kaybederken Milan ile de 0-0 berabere kalmıştı. İngiltere'den puan ve puanlar çıkarma peşinde olan Borussia Dortmund son lig maçında W Bremen'i 1-0 mağlup etmişti. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum, keyifli gollü bir maç olur. 2, 5 üst 1.53 22.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.